Aziz kardeşlerim, İnsan olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her yerde uyacağız dedik de, binlerce örnek konuşacak durumda değiliz. Ama diğer insanlara karşı nasıl bir insanlık yaptığının en büyük belgesi Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresinin 159. ayetidir. Bu ayetinde Rabbimiz onun mükemmel bir insanlık icra ettiğini, insan olarak yapılabileceğin en güzelini yaptığını ve onu Allah'ın bu şekilde terbiye ettiğini açık bir şekilde söylüyor. <clears throat> فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ey Peygamber, sen Allah'ın rahmeti sayesinde, yani seni bu şekilde hazırladığı için Allah, yumuşak davrandın da etrafında o insanlar toplandılar. Kaba saba biri olsaydın, sert konuşan biri olsaydın, etrafında toplanmazdı bu insanlar. Kime bu hitap? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Demek ki bir insan peygamber olunca böyle davranması lazım. Hayır, bir daha peygamber gelmeyecek ki. Yeni bir peygamber mi gelecek ki peygamber olunca böyle davranman lazım diye bu ayet ona söylemiş olsun. Böyle bir şey anlasan dinden çıkarsın zaten. Yeni peygamber yok. Ama bir caminin mihrabına namaz kıldırmak için geçtiğinde böyle olman lazım. Peygamberin vekilisin çünkü. Yumuşak hoca olacaksın. Kızmayacaksın. Ayağına da bassalar, sarığını çocuklar alıp top diye caminin içinde oynasalar da sinirlenmeyeceksin. Linte lehum dedi Allah çünkü. O sana mihrapta namaz kıldırmayı öğrettiği gibi yumuşaklığı da, insanlığı, merhameti de öğretmeli ki Muhammed'in ümmetindenim ve onun mihrabında imamım diyebilesin. Baba, anne, ağabey olduğunda da Muhammed Aleyhisselam'ın sinirleri alınmış, merhametli, abide insan kimliğine uyum sağlamak zorundasın. Çünkü o bile peygamber olduğu halde sinirlenseydi, bağırıp çağırsaydı etrafında Ebu Bekirler bulamayacaktı.